Ya dünya şampiyonu olsanız. Çok eskide kaldı.
Buna uzanması rahat bir kasaya. Ağaçlar
iki bin on sekiz yılının Ağustos ayında dönemin Kültür ve Turizm Bakanı, bugün AK Parti Genel Başkan Vekilimiz Profesör Doktor Numan Kurtulmuş'un yoğun gayretleriyle Ünye Kültür Merkezi inşaatı Yatırım İzleme Koordinasyon Başkanlığı'nca ihale edilmiş idi. Buna mukabil o günün şartlarında e, tabii ki yapılmasını hepimiz arzu ettik ama tasarruf tedbirleri kapsamında kısmen de olsa durduruldu. Bununla ilgili olarak da geçen yıl arkadaşlarımızla, teşkilat mensuplarımızla ve belediye başkanımızla yapmış olduğumuz girişimler neticesinde iki bin yirmi yılı içerisinde tekrardan yatırım programını aldırmak suretiyle Kültür Merkezi inşaatımıza başlanmıştı. Şunu özellikle hatırlatmak istiyorum ki iki bin yirmi yılı içerisinde Türkiye'de çok fazla ihtiyaç olduğu halde sadece iki tane kültür merkezinin yapılmasına onay verilmişti Cumhurbaşkanlığı Strateji ve Bütçe Başkanlığı tarafından. Bunlardan bir tanesi de ilçemizde olan Ünye Kültür Merkezi'ydi. Tabii ki pandeminin en üst seviyede seyretmiş olduğu dönemde Ünye'de, ilçemizde kültür merkezi inşaatımız başladı ve ardından tabii ki seyrinin nasıl olduğunu bilemediğimiz şekilde dünyayı kasıp kavuran bu Covid'den dolayı da biraz durakladı, duraklatıldı. Bizler de bu süre içerisinde elimizden geldiği kadar tekrar başlatılması ile ilgili süreci yakından takip ettik. Bununla ilgili bakanlığımızla sık sık görüşmeler yaptık. Hatta sizlerle, değerli basın mensubu arkadaşlarımızla ve Ünyeli hemşehrilerimizle buluşmadan önce Kültür ve Turizm Bakan Yardımcımız Sayın Nadir Alparslan'la tekrardan bir görüşme yaptık. Bu görüşme neticesinde inşallah Kültür Merkezi inşaatımız geçen hafta itibariyle arkadaşlar yeniden başlamış oldu. Dolayısıyla iki bin yirmi bir yılında müteahhit firmamız Seler İnşaat Sanayi ve Ticaret Limited şirketinin de özverili ve aynı şekilde de samimi bir niyetle bakışından kaynaklı olmak suretiyle inşaata devam ediyoruz. İnşallah iki bin yirmi iki yılı içerisinde tüm arzumuz buranın bitirilmesi, Ünyeli'nin hizmetine sunulması.
Bir özdeyiş vardır. Cenab-ı Allah geciktiriyorsa mutlaka güzelleştiriyordur diye. Gecikmiş olmasının tabii ki bir takım eksiklikleri vardır ama güzelleşmesinin de hakikaten bizler de ne kadar önemli olduğunu bilenlerdeniz. Çünkü güzelleştikçe değeri daha çok artacaktır. iki bin yirmi iki yılı içerisinde inşallah pandeminin de olmadığı bir süreçte içerisinde sinema salonları, toplantı salonları, konferans salonları, tiyatro salonları gibi Ünye'mizin yüz yirmi beş bin nüfuslu ilçemizin hizmetine sunulacak olan bu kültür merkezinin ben hepimize hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyorum. Tabii ki herkesin emeği ve katkısı vardır. Kültür ve Turizm Bakan Yardımcımızın ifade ettiği şekliyle ödenekte herhangi bir sıkıntının olmayacağını bizlere ifade ettiler. Ben de sizlere bunu paylaşmış olayım. iki bin yirmi bir yılı içerisinde toplamda on milyon civarında bir ödeneğimiz ayrıldı. iki bin yirmi iki yılıyla birlikte inşallah toplamda dört kat olan sekiz bin iki yüz metrekare kapalı alana sahip olan kültür merkezinin tamamlanmış olduğunu Rabbim inşallah hepimize göstermiş olur. Ben bu sürecin bu noktaya gelinceye kadar takipçisi olan, gayretçisi olan, başta Ünyeli hemşehrilerimiz olmak üzere teşkilat mensubu arkadaşlarıma ve emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Ünye'mizin kazandırmış olduğu en önemli devlet yatırımlarından bir tanesinin olduğunu özellikle ifade etmek istiyorum. Çünkü gerçekten kültür merkezine Ünye olarak çok ihtiyacımız var. Karadeniz'in incisi olan bu şehirde, bu kadim şehirde bu inşaatının başlanıp ve aynı şekilde bitmesini hepimiz arzu ediyoruz. İnşallah pandeminin olmadığı, birlikte buralarda konferans salonlarında, buradaki sosyal aktivitelerde buluşmak dileğiyle hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.